Selamun aleyküm. Bugün Last of Us'ın ikinci bölümündeyiz.
Dur dikkat et. Yardım.
Tam burada kalmıştık. Bir öksürme sesi gelmişti. Kapıdan girmiştik. Bu adamı görmemiştik abi, şimdi gördük.
Beni bu halde bırakmayın.
C. Abi adam dursana ya.
Lütfen.
Ne yapacaksın?
Vurayım mı? Niye vuruyorum lan adam? Nereden vurayım? Ölür herhalde. Öldü.
Zavallı herif.
Niye öldürdüm? Yere. Maskeyi sakın çıkartma. Hı. Hı. Ha, bir şey yok. Oğlum benim burnuma geldi koku lan. Kız da salak mısın oğlum sen, ne yapıyorsun demiyor adam. Nereye gideceğim? Last of Us mı yazıyor lan? Ne alaka? Nereye gideceğim? Camımı kıracağım herhalde. Ne yapacağız lan? Bence buraya boşuna gerek.
İleride.
Ah.
Duydun mu?
Kıza bir şey oldu sandım. Bizim kız da öldü ya. Anı nasıl görüyorsun?
Nasıl halledelim?
Sessiz ki. Yakala. Sus, sus. Lan, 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 lan. Öldür yazıyormuş F'yle. Nerede? Orada. Ne var ki? F, F, F. Sen. F. Yes. F ile vuruyormuş. Yes öldü.
Tamam, hepsi bu kadardı.
Başka bir şey.
Umarım öyledir.
Yok.
Şehre geri dönelim.
Kalk lan. Tokyo, Hong Kong, Madrid, New York. Seattle nerede lan? Hadi. Hiçbir şey yok. Çok güzel. Bura kapalı değildi ki. Nasıl oynayacağız? Bura kapalı değildi ama.
Bence biri var. Buradan da bakıyorum da yok. Kapı. Nereye gideceğiz? Ses duydum. Allah ses. Bizimkininmiş. De nereye gideceğiz biz? Yukarı çıksak. Yukarıdan yukarıdan bir yere atlarız belki. Ha, çıktık. Cumhurlop. Iy. Kötü atladım. Kız. Buraya. Uf. Fener kafa. Şarja gitmesin. Five Nights at Freddy's.
Ah, nihayet temiz hava.
Onu atlamayaydın.
Dışarının tek sevdiğim yanı bu.
Ben ona atlamam.
Şehrin kokusundan nefret ediyorum.
Ay.
Lee sana şu oda parfümlerinden yollasın.
Gidecekmişiz. Ona benim açık.
Yani son kullanma tarihlerini saymazsak güzel fikir.
<laughs> Uf. Ben niye her şeyde korkuyorum oğlum? Her şey çıkabilir yani. Bu kim? Aç kapıyı. Aç kapıyı. O kadar da şey değil.
Buradan.
Geç lan.
Geçince kapat.
Tamam.
Kapat yeri. Ama C'ye basmıştım. Eğilip kalmadı. Oyun bozuldu. <laughs> Space tırman. Tırmanırız abi. Aşağı mı atlayayım? Yok.
Siktir ya. Kalas düştü.
Halas. Buradan oraya atlayabilir miyiz? Atlarız ya.
Zahmet olmazsa
<laughs> Ben hallederim.
Ne yapayım? Seni oraya mı atayım ne yapayım? Ne yapacağım? Atlayacağım mı? Ciddi misin? Yok, atlayamıyorum. Kalaslar mı toplayayım burada? Yok, kalas da yok. Zahmet olmazsa ne yapayım? C, F. Korktum lan. Burada bir yol gibi bir şey var. Gidebiliyorum. Ne yapacağım ya? Aşağıda atlatmıyor. Bu ne oğlum? Ha. Aa, buradan buraya zıplayacağım. Bak. Yapmadım. İn aşağı.
İpucu.
Şu kalası uzatır mısın?
Ha. Uzatayım hanımefendi. Ben geri nasıl çıkacağım sorma sahip.
Hadi uzat bana.
Ha, ona tırmanacağım. Ne yapayım?
Birazcık ağır.
Bence kaldırabilirim.
Ben nasıl çıkacağım oğlum?
Peki.
Kaldırırsın da. Buradan mı geleceğim? Evet. Tek buradan geleydim ya. Çıkınca. AD denge mi? Ne gerek var? Niye öyle dedin? Dümdüz geçtim ben zaten. Ha, yavaşlıyor, dengeyi kırıyor. Sağ düşecek gibi olduğumuzda ona bastı. Kız nereye gitti? Oradaymış.
Ortalık temiz mi emin olalım.
Temiz. Gidelim.
Oğlum çok eğlenceli oyun ya. Kelebekmiş lan. Borunun içine bir şey girdi. Her şeyden korkuyorum. Oradan mı gideceğiz? Yok.
Kapat.
Entity mi yazıyor? Önümüzü görek ya.
Mermiyi al. Lazım olacak.
Mermi. Yes, mermi buldum. 4 tane. Az bir ama. Mermi aldı mesela görmüyoruz. Şurada bir su içecek ya. Bardak yok. Ağzım da iyi.
Merhaba evlat.
Aç lan kapıyı.
Etraf temiz mi bir bak. Asker veya Robert'ın adamı olmasın, tamam mı?
Nereden biliyor ki? Kapıyı da kapattı.
Bizi beklediğini biliyorsun.
Çık bakayım.
İlginçleşecek desene.
9 mermi oldu mu?
Gidebiliriz. Hadi.
Kapıyı ne ara açtı da gidiyoruz sorma sahip. Ne ara söyledi temiz diye.
Tess, Tess. Nasılsın güzel ablam? Elinde mal varmış.
Sırası değil Terence.
Hayır hayır, sorun yok.
Sırası değil.
Kartım var.
Anladın mı?
Tamam.
Ne haber?
Anlaştık. Sinirlenmene gerek yok.
Çantayı niye çıkardın? Bakayım merkezi görüyor mu? Neyse. Diyoruz herhalde. Selam. Silah basalım.
Dokunursan alırsın.
Tess, uzun zaman oldu. Bizi unuttun galiba.
Ne haber abi?
Of.
Nereye bakalım böyle?
Malik, otur yerine.
Affedersin Tess. Beraber olduğumuzu bilmiyordum.
Vuracaktım kafasına.
Geçin.
F'ye bastım da.
Bu kim?
Eski bir baş belası, boş ver.
Ben niye ne eğilebiliyorum, ne vurabiliyorum, ne silah. Sadece fener açabiliyorum. Fenerin de şarjı yoktur herhalde. Köpek nerede? Köpek sesi geliyor.
O eleman fabrikada her türlü pisliği topluyordu.
Bu ne?
Hey hey, dur bakalım.
Tabii tabii.
Çıkmıyor. Niye burada çıkıyor? Ateş böcekleri bağlantısında aranıyor. Marlene açıklama. 45'lerinde 1.73 55-60 orta yapılı, işte toplum örgütlüydü. Göğsünde köpürür, kemiğinin hemen altında yara, siyah saçlı, gözlü, Amerikalı sabıka şüpheli şahıs terör, cinayet, cinayete azmettirme, evrakta sahtecilik, rüşvet, hırsızlık ve ateş böcekleri olarak bilinen grubu organize etmek ve yönetmekle bağlantılı diğer pek çok suçtan aranmaktadır. Dikkat, çok güzel okudum. Şüpheli her koşulda silah tehlikeli addedilmelidir. Yoğun nezaret altında olmakla beraber çevresinden saygı görmektedir. Tutuklanması halk cephesinde direniş veya infiale yol açabilir. Şahsın tespiti halinde en yakın federal karargahına bildiriniz. Yakalanmasını sağlayacak her türden bilgi ödüllen. Anladım kanka. Çantaya at diyor. Okudum. Bunu da. Aldığımız çantaymış bu arada. Selam.
Robert'ı arıyorum.
Robert Downey Jr.
Buradan geçti mi?
Yarım saat önce. Rıhtıma geri döndü. Oradadır.
Çık şimdi bir tane parayı verme. Robert Downey Jr. mı arıyor? Robert kim ya? Ben tanımıyorum ki Robert'ı. Bir Robert Downey Jr.'ı tanıyorum da burada bir şey var. Eğiltirmiyorsun ki beni.
İşte başlıyoruz.
Aa, Robert. Hayır ya. 9 mermim var abi ya. Hatta 8.
Bırakın geçelim.
Dönüp geldiğiniz gibi giderseniz yararınıza olur.
Sizinle işimiz yok.
Silah var.
Robert'ı istiyoruz. Bence hiç zorlamayın.
Arkanızı dönün ve basıp gidin.
Robert olmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Bana bak, arkanı dönüp siktir olup gitmezsen o kalın kafanı paramparça ederim.
Sikerler.
Ah.
Siper alın!
Hazır mısın?
Evet.
Evet.
Geberteceğim ulan sizi!
Seni korurum. Düzgün bir açı yakala.
Tamam. Öldü. Ölmedi. Öldü. Ölmüyor ya.
Yaralarını sar.
Ben mi? Tamam. Tab.
Tez arkamı kolla.
Neyle açıyorduk?
Tamam.
Ay. Lan. Yaranı sar dedi.
Ağzına sıçtıklarım.
Abi ya. Yaranı sar dedi. Saramadım ki. Devam. Çıktım. Of, öldü be.
Bunun hesabını vereceksin.
Öl. Öldü.
Eline sağlık kovboy.
Cowboy.
Senin de. Bu adamları nasıl topladı acaba?
Robert'ın iyi olduğu tek şey vaatlerde bulunmaktır.
Ne yapıyorsunuz lan şerefsizler?
Bu işe son verme vakti.
Eğitim mi açıldı? Yes, bu mu açıldı? Falan filan termilan ya. De ben sargı bezini nasıl kullanacağımı hatırlamıyorum. Mouse shift CTRL değil.
Siktir, bu taraftan değil.
Tab.
Hey, kaldır beni.
Tamam ya, tabla. Da onlar yok.
Kaldırsana. Ha buradan. Ya orada tel var yer.
Tamam, hadi.
Tel diyorum şey. Şundan var işte. Sağ üstteki. Şundan var. Ben de çıkayım.
Elini ver hadi.
Verdim.
İşte böyle.
Tamam.
Şimdi buradan atlayabiliyor muyum? Saçma şekil. Aa, fare, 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 fare. Gitti ya. Bak şimdi. Şunun üzerinden çık. Çık üzerine.
Bu tarafa Joel.
Ha çatışma.
Yine Robert'ın adamları.
Siktir, gördüm.
Geldiklerinden emin misin?
Adamlarımızdan ikisi Tess'le çatışırken öldü. Kesin Robert'ı bulmak için Joel'la buraya doğru geliyorlar.
Ama kanka nasıl sıkacağız?
Aman be.
Sıkayım mı?
Keşke bu işi almasaydık.
Bayağı sessizsin kovboy.
Mevzu bizlik değil. Hadi dağılalım ve etrafa bir göz atalım.
Tamam. Oldu.
İlerle. Hadi yürü.
Bayağı gizli mi?
Sana söyleyecektim. Jordan Caddesi'ndeydim ve askerler 5 tane siville çıka geldi.
Öldü bile.
Siviller kelepçeliydi.
Tanrım. Ateş böcekleri.
Aynen.
Dinle beni.
Adamları duvara çektiler ve hepsi.
Anlaşabilirim.
Öl lan artık.
Evet, her yerde durum böyle.
Aa, benim aldığım değilmiş.
Ateş böceklerine yükleniyorlar.
Mermi. Mermi!
Kuzenim de onlardan.
Ver. Kaç mermi var?
Hadi lan.
9. Abla neredesin?
Salak dünyayı kurtaracağını sanıyor. Umarım iyidir.
Ne? Hala adam mı var? Yok bizim kız. Ay. Ama oraya nasıl gideyim? Yok yakalayamam. Tamam. Sakin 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 sakin. O ne? O ne? O ne? O ne? Çikolata aldım ya. Onu nasıl yapıyorum lan? Sıksam. Sıksam kafasına direkt ölür.
Orada!
Evet. Pardon. Al.
Çık dışarı orospu çocuğu!
Bana mı diyorsun?
Gel lan.
Şimdi işim bitti göt herif!
Öl lan. Tek. Siktir git oğlum.
Ha siktir.
Öl.
Beni öldürme abi. Lütfen lütfen. Lütfen bırak gideyim.
Ağzına sıçtım. Bizimki.
Etrafı göz atalım.
Bizimki nerede? Nerede oğlum? Arkamdaymış. Orospu çocuğu. Oğlum benim karakter de hızlı koşuyor biraz önce. Devratmak dikkatini dağıtır falan filan dedi ya. Dikkatini çeker. Ne var burada? Hiçbir bak yok. Aa, çıktım. Oradan nasıl geçtim be? Eğilmedi. Mermi yok mu ya? Mermi. Ben içeri gireyim. Daha adam yoktur herhalde. Varsa da çakarız aslında. Anahtar almıştım. Tak anahtarı. Bak. Videoyu burada bitiriyorum. Kısa olsun. Tam kapıdan girdik. Hadi görüşürüz. Bay bay.